Sevgili hikaye severler, yeni bir hikaye ile daha karşınızdayım. Bugün yine hayatımıza yön vermede bizlere yardımcı olacak güzel bir hikaye anlatacağım. Hikayemizin kahramanı Bilal Habeşi radıyallahu anh. Hazırsanız başlayalım hikayemize. Bilal Habeşi radıyallahu anh ilk iman eden sahabelerden biriydi. Müslüman olmadan önce Mekke'de müşriklerin ileri gelenlerinden Ümeyye bin Halef'in kölesiydi. Yapılan akıl almaz işkencelere rağmen dininden dönmemişti. Hazreti Ebu Bekir onu Ümeyye bin Halef'ten satın almış ve sonra da özgürlüğüne kavuşturmuştu. Bilal Habeşi radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk müezziniydi. Kabe'de ilk ezanı okuyarak ortalığı tevhid nameleriyle coşturmuştu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı büyük bir sevgi duyan Bilal Habeşi radıyallahu anh, onun vefatından sonra Medine'de kalmaya dayanamayıp oradan ayrılır. Hazreti Ebu Bekir, Bilal radıyallahu anh'ın yanında kalmasını için çok ısrar eder. Bunun üzerine Bilal Habeşi radıyallahu anh ona, eğer sen beni Allah için azat ettinse bırak istediğim yere gideyim. Yok, kendi nefsin için azat ettinse beni yanında alıkoy der. Bu söz üzerine Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ona istediği yere gidebileceğini söyler. O da Şam dolaylarına gider. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hicri 16. yılda Suriye ve Filistin'e gittiği zaman Bilal Habeşi radıyallahu anh onu karşılamaya çıkarak Cebiye'ye kadar gelir. Sonra halife ile beraber Kudüs'e giderek bu kutsal şehrin teslimi sırasında Hazreti Ömer ile birlikte olur. Hazreti Ömer, Resulullah'ın vefatından beri ezan okumayan Bilal'den ezan okumasını rica eder. Bilal Habeşi radıyallahu anh da halifenin ısrarına dayanamayarak ezan okur. Bilal Habeşi ezanı okumaya başlar başlamaz Hazreti Ömer ve diğer sahabeler Resulullah dönemini, geçmiş günleri hatırlayarak hüngür hüngür ağlamaya başlarlar. Bilal Habeşi radıyallahu anh bir gece rüyasında Resulullah Efendimiz'i görür. Sevgili Peygamberimiz kendisine adeta sitem eder ve bunca ayrılık yetmedi mi ya Bilal? Hala kabrimi ziyaret etmeyecek misin der. Bilal Habeşi radıyallahu anh'ın zavallı yüreği duracak hale gelir. Heyecan ve ter içinde uyanır. Hemen hazırlığa başlar. Şafak sökerken mübarek Medine yollarına düşer. Biricik efendisine yaklaştıkça havayı koklar, taşları toprakları okşar ve gözyaşı döker. Issız çölleri yara yara Medine'ye ulaşır.
Ona rastlayanlar bir taraftan ona selam verirken diğer yandan da yanındakilere işte Bilal, Bilal Habeşi, işte Hazreti Peygamber'in müezzini, onun gibi ezan okuyan bu dünyaya gelmemiştir derler. Fakat o bunların hiçbirini duymaz, görmez. Sanki kuvvetli bir mıknatıs onu kendisine doğru çekiyordur. Peygamber Efendimizin mübarek kabrine doğru ilerler. Orada Kuranı Kerim okur. En sonunda sevgilisinin kabrinin yanına bayılarak yıkılır. Ayıldığı zaman başucunda sevgilisinin sevgili torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin onun saçlarını okşuyorlardır. Sanki dünyalar onun olmuştur. Birbirlerine sarılırlar, kucaklaşırlar, ağlaşırlar. Bilal Habeşi radıyallahu anh, yavrularım tıpkı dedeniz Hazreti Resulullah gibi kokuyorsunuz der. Hazreti Hasan radıyallahu anh, dedemiz seni çok severdi. Acaba onun hatırı için bir şey istesek yapar mısın diye sorar. Bilal Habeşi radıyallahu anh bu soru karşısında çok şaşırır. Bu ne biçim söz? Bu kölenizden ne emrederseniz yerine getiririm diye cevap verir. Senden bir defa da olsa ezan dinlemek istiyoruz. Ricamız sadece budur derler. Ertesi sabah Bilal Habeşi son ezanını Mescid-i Nebevi'de okur. Yanık ve hasret dolu sesiyle Allahu Ekber, Allahu Ekber dediği zaman bütün Medine halkı ayağa kalkar. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyince kadın, erkek, genç, ihtiyar, çoluk, çocuk, hatta yataklarındaki hastalar bile sokaklara dökülür. Mescid-i Nebevi'ye koşarlar. Halk o kadar heyecanlanır ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dirildi sanarlar. O günden beri dünyada hiç kimse bir daha böyle bir ezan okumadı. Bilal Habeşi radıyallahu anh da başka ezan okumadı. Bu onun son ezanıydı. Evet sevgili gönül dostları, Habeşistanlı Bilal bir köle olarak dünyaya gelmişti ama iman ettiği peygamber ve onun getirdiği din sayesinde tarihte derin izler bırakıp nice saltanat sahiplerine asla nasip olmayacak bir şekilde dünyadan ayrıldı. Kölelerin ve zencilerin aşağılandığı bir toplumda Bilal Habeşi İslam peygamberine tabi olduktan sonra büyük bir teveccühe mazhar olmuştur. Cahiliye toplumunda hak, eşitlik ve adalet yerine haksızlık, eşitsizlik ve zulüm geçerliydi. Cahiliye toplumunda saygının pek geçerliliği yoktu.
İnsanlar dinlerine, ırklarına, hür veya köle oluşlarına göre farklı muamelelere tabi tutuluyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olarak gelmesiyle her şey değişmiştir. Kuranı Kerim'in Enbiya suresinin 107. ayeti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin alemlere rahmet olarak gönderildiğini ifade eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin alemlere peygamber olarak gönderilmesi de Allah'ın rahmetinin bir tecellisidir. Peygamberimiz Allah katında merhamet timsali olduğu gibi Allah tarafından merhameti temsil etmesi amacıyla da alemlere gönderilmiştir. Yağmur nasıl ki bir rahmettir, yeryüzünün hayat bulmasına sebep olur, öyle de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dahi insanlığın manen hayat bulmasına sebep olmuştur ve olmaya devam etmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek hayatına bakıldığında onun alemlere rahmet oluşunun ne anlama geldiği çok net bir şekilde görülür. O merhamet timsali olup vahiy ile tescillenen rahmet peygamberi vasfını bizzat hayatında yaşayarak, icra ederek göstermiştir. Onun rahmet peygamberi oluşunun ispatı hayatıdır. Hayatıyla bize gösterdiği rahmet peygamberliği sıfatının birinci kaynağı ise yine Kur'an'ın kendisidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin merhamet timsali olması tıpkı yağmurun rahmet olup yeryüzünün hayat bulmasına vesile olması gibi insanlığa bir anlamda hayat vesilesi olması, insanları bu dünyada ve ahirette mutluluğa eriştirmesi, insanların cehennem hayatını değil cennet hayatını yaşamayı seçmelerini sağlaması anlamına gelir. Nitekim o, üstlendiği rahmet peygamberliği ve risaletiyle öncelikle Mekke ve Medine halklarının, sonra da onları takip eden herkesin hayatında köklü değişimler gerçekleştirerek onların hür insanlar olmalarını ve dolayısıyla insan olmalarını, yalan değil doğruyu söyleyen ve doğru iş yapan, zulümle değil adaletle hükmeden insanlar haline gelmelerini temin etmiştir. Onun rahmetinden yerde köleler, kadınlar, kız çocukları, bitkiler, hayvanlar, gökte ise melekler faydalanmıştır.
Hatta iblis bile acaba ben de affedilir miyim diye ümitlenmiştir. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama sen de benim alemlere rahmet oluşumdan faydalandın mı diye sorduğunda Cebrail aleyhisselam evet ya Resulallah, ben de iblis gibi kaymaktan çok korktum. Ama sen geldikten sonra Kur'an'da benden Cibril-i Emin olarak bahsedildi. Bunun üzerine ben de artık kendimden emin oldum der. Evet sevgili gönül dostları, bizler o kadar şanslıyız ki alemlere rahmet olan bir peygamberin ümmetiyiz. Ama bunun ne kadar farkındayız? Bunu kendimize bir sormalıyız. Sahabelere baktığımızda hikayemizde de gördüğünüz gibi onlar peygamber aşığı kimselerdi. Onu canlarından öte seviyor, aziz hatırasına sahip çıkıyor, hayatlarının her karesinde onun getirdiği prensipleri yaşıyorlardı. Bunun örneklerini daha önceden hazırladığım hurma kütüğünün peygambere olan sevgisi, sandıktan çıkan nur, peygamber sevgisi ve yerin yuttuğu sahabe adlı videolarımda anlattım. Daha fazla bilgi almak isteyenler o videolarımı izleyebilirler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en merhametli, en sevgili, en saygılı, en adaletli insan olarak insanlık için Kur'an kaynaklı merhamete dayalı bir yol bırakmıştır. Bu yolda şiddet, kin, nefret ve zulme yer yoktur. Bu yolda haksızlık ve hukuksuzluğa yer yoktur. Bu yolda sevgi, saygı, merhamet vardır. Bu yolda yaratılmışlara yaratandan ötürü sevgi ve merhamet vardır. Bu yolda çocuklara sevgi ve acıma vardır. Bu yolda kadınlara sevgi ve saygı vardır. Merhamet vardır, edep vardır. Bu yolda mahrumlara, fakirlere, ezilmişlere, zayıflara, garibanlara, yolda kalmışlara, miskinlere merhamet vardır. Bu yolda insanlar arasında muamelelerde sevgi ve merhamet esastır. Bu yolda haksızlıkla, adaletsizlikle, zulümle mücadele vardır. Ama terörizm yoktur. Bu yolda insanı öldürmek değil, Yaşatmak, diriltmek esastır. Bu yolda merhametin bir gereği olarak acımak, sevmek, saymak esastır. Sevgili gönül dostları, önümüzde Mevlid kandili var. Mevlid Arapçada doğum demektir. Yani bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğum günü. Her doğum gününde hediyeler verilir. Bizim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vereceğimiz en güzel hediye, onun gösterdiği bu yola tabi olmak ve düsturlarını hayatımıza geçirmektir. Eğer bunu yapabilirsek hem ailede hem toplumda problem olarak görülen bütün sıkıntılar kendiliğinden çözülecek ve biz de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin alemlere rahmet olarak gönderildiğini iliklerimize kadar hissedeceğiz. Rabbim hepimize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği yolda yürümeyi ve ona layık bir ümmet olmayı nasip etsin. Videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı, beni desteklemek için abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın, gerçek dostla kalın.